Bu mudur yani? Hep yek, hepsi yek.
Haydi kemik, haydi. Bu ne ya? Hop bakalım ne yazmışlar. Ver lan o mektubu bana. Ver sikerim belanı.
Hop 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 hop.
Civciv sakin.
Çek elini. Hop hop hop. Akıllı ol.
Dur okuyalım. Oğlum ver o mektubu. Sikerim belanı.
Akıllı ol.
Merhaba. Bu sana son mektubum. Yıllardır bana verdiğin sözleri tutmanı bekledim. Sabırla beni gerçekten seveceğin günü bekledim. Lan Ferhat öldüreceğim lan seni.
Ne var oğlum? Seni kim ağlatıyor biz de bilelim.
Neyse devam ediyorum. Bütün eziyetlerine katlandım. Bir gün olsun sözünden çıkmadım.
Vay erkeğim benim.
Ver o mektubu.
Sakin civciv.
Lan ver o mektubu.
Dur.
Ne var oğlum merak ettik. Devam et sen devam.
Ve dinleyin beyler. Hep veren taraf ben oldum. Hiç almadım. Sen benim sahibim oldun. Benim elim hep boş kaldı. Beni aldattığını bile bile yanında oldum. Arkamı dönüp gitmedim.
Lan okuma lan.
Gidemedim. Lan okuma! Ya bu karıyı bu kadar ezme ya.
Sen neymişsin be abi?
Yazık lan sana yazık. Evet sessiz beyler. Ben kendi hayatımı değil seninkini yaşadım. Şimdi düşünüyorum da bunu kendi isteğimle değil, korkudan, mecburiyetten yapmışım. Ben seni hiç sevmemişim be.
Lan sus!
Tutunacak bir dal aramışım.
Lan sus!
Aklım başıma geldi artık. Senin esaretinden kurtuldum. Gerçek aşkı buldum.
Çek elini!
Birini seviyorum. 5 aydır birlikteyiz.
Aa matrağa bak, aa, uçuyor kuş, taktı boynuzu.
Şşş, civciv. Bak bundan sonra sana civciv olmaz. Böyle boynuzlu bir hayvan bulalım oğlum. Daha yakışıklı olur.
Senin o bıyığını sikeceğim ben ama sen rahat ol.
Bakacağız, bakacağız.
Ha.
Onunla gidiyorum. Beni bir daha göremeyeceksin.
Yuh ulan matrağa bak. Vay orospu.
Beyler bitmedi, susun. Sana borçlu değilim Ferhat. Af dilenmiyorum bana çektirdiğine saygı. Şermin.
<laughs> Ayıp değil mi lan? Şşş. Oğlum ayıp değil mi lan Ferhat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz mu?
Ulan Kuzey! Lan! Nasıl açarsın lan sen mektubumu? He? Ferhat abi! Gel buraya gel koş!